Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. İlk önce arkadaşlar e, Dizi Aşkı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yepyeni haberler, yepyeni fotoğraflar benim kanalımda oluyor. Siz de bu yepyeni haberlerden, videolardan e, haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarıma yorum yapsanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Adım Farah dizisi çok sevilen dizilerden. Başrolünde oynayanlar Demet e, Demet Özdemir arkadaşlar ve Engin Akyürek. Biliyorsunuz ki ikisi de günlük hayatta arkadaşlar çok sevilen, yani e, çok sevilen insanlardan biri, böyle diyeyim arkadaşlar. Yani ben mesela ikisini de çok seviyorum. Mesela Demet Özdemir, yani ben benim favorim, yani o kadını çok seviyorum nedense. E, siz de e, seviyor musunuz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Videomu beğenip videoma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.